İğneme 2 tane pembe, bir tane sarı, bir tane pembe boncuk alarak başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum ve burada mutlaka mesafe bırakıyorum. Alttaki tek boncuktan geçiyorum. Bir boncuk ilerliyorum. 4 tane pembe boncuk alıyorum. Misinam şu boncuğumdan çıktı. Sarı boncuğu atlıyorum ve onun altındaki boncuktan geçiyorum. İlk çiçeğimi oluşturmuş oldum. Burada hemen düğüm atıyorum.
Düğümü attım arkadaşlar. Şimdi şu dibindeki boncuktan çıkıyorum yukarıya. Burası çiçeğimizin kök boncuğu arkadaşlar. Buradan yukarıya geçiyorum. İğneme bu kez 2 tane mor, bir sarı, bir tane mor boncuk aldım. Aşağıya doğru indiriyorum. Burada en alttaki boncuktan geçiyorum. Bir tane ilerliyorum. Hep ortadaki tohum boncuğa doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada elimizle sıkıştırma yapıyoruz ki ayrık olmasınlar, hemen diğer çiçeğin dibine otursun diye. 4 tane mor boncuk alıyorum. Misinam yukarıdaki boncuktan çıkıyor. Sarıya atlıyorum. Onun altındaki mor boncuktan giriyorum ve pembe çiçeğimin kök boncuğundan değil, onun üzerindeki boncuktan çıkıyor. Şu ortadakine kök boncuk demiştik. Onun üzerindeki boncuktan çıkıyor. Şimdi böylelikle ikinci çiçeğimi de oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bu etapta işimi şöyle çeviriyorum. Bu kez mor çiçeğin kök boncuğundan yukarıya çıkıyor. Bu bağlantılar önemli arkadaşlar. Bunları düzgün yaparsanız işiniz düzgün bir şekilde ilerler. Şimdi pembe boncuğa geçtik tekrar. 2 tane pembe, bir sarı, bir tane pembe boncuk aldım. Misinamın altına ilerlettim. Burada en alttaki pembe boncuktan geçiyorum. Bakın araları ayrık. Bir tane ilerliyorum. Burada yerleştirme işlemini yapıyoruz. Burada tırnağımla aşağıya doğru çekip buraya oturtuyorum. 4 tane pembe boncuk aldım. Alttaki pembe boncuktan ve mor çiçeğin kök boncuğundan değil, onun üzerindeki boncuktan çıkıyorum. Kök boncuk şu tam ortadaki boncuk oluyor arkadaşlar. Ondan değil, onun üzerindeki boncuktan geçiyorum.
Bu etapta işimi çeviriyorum. Burada devam edeceğim. Pembe çiçeğimin kök boncuğundan geçiyorum. 3 çiçeğimizi bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi tekrar mor çiçek yapıyorum. 4 tane boncuk aldım. Mutlaka üçüncüsü sarı olacak arkadaşlar. Pembe de alsam, mor da alsam üçüncü rengim sarı tohum boncuğum olacak. Aşağıya indirdim. En alttaki boncuktan geçiyorum. Bir tane ilerliyorum. Bu etapta elimle yerleştirdim boncuklarımı. 4 tane mor boncuk alıyorum. Misinam yukarıdaki boncuktan çıkıyor. Sarı tohum boncuğumu atlayıp onun altındaki boncuktan geçiyorum ve pembe çiçeğimin kök boncuğunun üzerindeki boncuktan geçiyorum. Şimdi bu etapta işimi çeviriyorum. Bu kez mor boncuğumun kök boncuğundan geçiyorum. Bunu yaptıktan sonra birbirine iyice kaynaşmış oluyor çiçeklerimiz. 4 tane boncuk aldım. 2 pembe, 1 sarı, 1 pembe. Aşağıya indirdim. En alttaki pembe boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bu etapta şöyle tırnağımla iyice sıkıştırıp diğer çiçeğimin dibine gelmesini sağlıyorum. 4 tane pembe boncuk aldım. Sarıyı atlıyorum. Alttaki pembe boncuğumdan ve mor çiçeğimin kök boncuğunun hemen <clears throat> üzerindeki boncuktan geçiyorum. Bu etapta işimi döndürdüm ve pembe yapmış olduğum çiçeğin de kök boncuğundan çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi modelimiz bu. Bu şekilde bilek boyumuza kadar devam ediyoruz. Bilek boyuna geldiğimizde birlikte kapamasını yapacağız. Ben böyle çıtır çiçeklerimizi yaptım ve geldim. İlk başladığımız noktaya aşağıda bıraktığımız misinayla pembe çiçeğime altılı bir halka oluşturmuştum. Şimdi bu tarafa aynı şekilde bir tane sarı halka oluşturacağız. En son pembe çiçeğimin kök boncuğundan çıkmışım. Şimdi burada 3 tane boncuk ilerliyorum ve tam tepe noktasına geliyorum. Buraya 6 tane sarı boncuk alıyorum. 6 tane sarı boncuğumu aldım ve çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçeceğim. Ve artık düğüm atma işine başlayacağım. Aralarından geçerek düğüm atarak işimi sonlandıracağım. Şimdi aparatlarını takalım. Evet, bilekliğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çok kibar, güzel, her şeyle kullanabileceğimiz, her renk yapabileceğimiz bir bileklik elde ettik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.